Kanaldan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hiç kimse tekim. Beraber Stumble Guys çekeceğiz. Evet. Şimdi buna gördüğünüz gibi iki saat kalmış. Ben onu alacağım az sonra. Bugün Laser Tracer Times oynayacağız. Ama Invisibility yani görünmezlik bedava özellik herkeste var. Çok güzel olacak. İzlemenizi öneririm. Ama sadece görünmezlik mi olacak onu bilmiyorum. Belki benim vurmalar falan da olur yani. Onu bilmiyorum arkadaşlar. Ee, bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ben de bekliyorum hala girmedi. Aha girdi. Ben başlayalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi devam arkadaşlar, hadi. Hadi bakalım, hadi. Hadi Laser Tracer Teams, evet. Bakalım sadece görünmezlik mi? Evet, sadece görünmezlik. Sadece görünmezlik var. Ben görünmez olurum ben. Görünmez olunca hakikaten çok da zor görmüyormuşuz. Arkadaşlar. Bunda ne işe yarıyorsa görünmezlik ya. Biz dört kişiyiz. Kosova filendi. Hop Kosova. Zaten noob bir çocuk bu. Tam görünmez olacaktım ki bitti oyun. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde diğer tura geçiyoruz. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şeyler çıkar arkadaşlar. Bu arada eğer yirmi abone olursak size özel videolar gelecek. yirmi abone olursak size özel video var. Haberiniz olsun. Bir, bir oyun daha çekmeye başlayacağım. Hatta isterseniz yorumlarda oyun yazabilirsiniz, istediğiniz oyunu. Ben çekerim.
Çok iyi gidiyoruz, evet. Muhteşem. Hadi. Aha. Bitti işte arkadaşlar. Bu kadar kolaydı. Ben öldüm galiba son anda. <laughs> Hiç kimse iyi oynamadı arkadaşlar. Hiç kimse iyi oynamadı. Ben bir kere ölmedim. Çok iyiydi. Hadi bakalım. Yeni bir tura başlıyoruz. Bence çok güzeldi hayaletli olunca, böyle görünmezlik olunca çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, kutu açılımı. Oo, yeni karakter güzel. Güzel. Bu neymiş? Muhteşem. Görevler. Şöyle alalım arkadaşlar. Bakalım. beş bin olmuş arkadaşlar. Mavi Punch'ı onuncu seviye yapabiliriz. Harika. Ve yeni punch'ımız hazır. Bence bununla bir tur atalım. Çok eğlenceli olacak. Mavi Punch. Of, çok iyi arkadaşlar. Hemen şöyle normal bir oyun oynayalım burada. Çok güzel olacak. Mavi Punch'ımız da muhteşem bir oyun olacağını düşünüyorum. Çok güzel olacak ya. Bu arada ya, arkadaşlar yakında Kiki alacağım. Slide. Yakında yeni emoji geliyor yani, haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Yakında bir üç dört gün sonra alacağım onu. Hadi bakalım, hadi bakalım. I see Heights. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gir bakalım. Ve başladık. Çok iyi arkadaşlar. Mavi Punch olduğum için çok mutluyum. Mavi en sevdiğim renktir. Biliyor musunuz bilmiyorum. Biliyorsanız yazın yorumlara. Bilmiyorsanız öğrenmiş olursunuz. Çok güzel ya. Mavi. Mavi Punch çok güzel oldu böyle. Çok beğendim ben mavi olduğu için. Evet arkadaşlar, şöyle zıplıyorsunuz. Bu arada e, haberiniz olsun. Bir dahaki videomda speedrun videosu yapacağız. Yani hazır olun. Bir speedrun gelecek. Ne yapıyor burada arkadaşlar ya? Ya bot oldukları için bu adam da ne yapıyorsa. Geçer mi ki ya? Geçer ya. Aha geçti. Güzel, aferin. Biz yokuz tabi burada çünkü biz aşağı atladık.
Çok biz neredeyiz? Göremedim kendimi arkadaşlar. W'leri gördüm, iki tane vardı da hay, sonra göremedim kendimi. Elenmeye çıkarsa vurmamızı deneyebiliriz. Bakalım. Bakalım bakalım ne olacak. Ve ah, blok dash çok iyi. Vurmayı denemek için harika bir yer arkadaşlar. onuncu seviye punch'la oynuyoruz, evet. Arkadaşlar oyunum kasıyor, bir şey oldu. Arkadaşlar şurada bir ekran görüntüsü çekmem lazım. Hah, tamam, güzel oldu. O zaman devam edebiliriz oyunumuza. Şöyle Umut arıyor arkadaşlar. Umut. Dalga mı geçiyorsun ya? Umut. Videonun ortasında adam aranır mı? Allah Allah. Geliyor mu? Onu da. Okey. Zaten elendim senin yüzünden. Hadi o zaman. Vay, izlemedim ben. İzlerim sonra ya. Şey mi? Umut bilmiyorum ya. Seninkiler çok çabuk artıyor nedense. Oh ne güzel. Umut benim de işte on dörtte takıldım kaldım. Bana da abone olanlar var ama. Evet. Umut. Kimden aldım acaba? Bizimkilere söyledim. Benimkiler anla. Aynen. Ama daha üç kişi abone oldu. Diğerleri olmadı. Ben söyledim de daha üç tanesi abone oldu. Umut bu arada davet edeyim mi seni oyuna girip?
Sen niye söyleyeyim? Seninkiler bana abone oldu mu? Vallahi seninkiler olursa ben de seninkileri söylerim. Zaten abone olmamışlar ki. Söylesem bile. Olmamışlar ki. Umut o zaman ne? Bilmem, bayağı vardır da. Hadi Umut, şimdi kurayım mı parti, ne yapayım? Dur dur. He, öyle desene. Umut, sen gelmeden önce ben e, punch'ımı onuncu seviye yaptım. Hayır, vurma var ya bende, onu onuncu seviye yaptım. Mavili bir şey oldu. Mavili morlu bir şey oldu. Ama bilmiyorum şu anda kullanabiliyor muyum? Umut. Umut, seninkiler bana abone olursa ben de senin benimkileri diyeceğim yani. Abone olan yok. Hadi bakayım. Aa, Umut, çok fena bir şey çıkacak. Galiba şu sarılı kırmızılı çıkarsa fena. Oo Umut, en zoru çıktı Umut. Umut, ama bunun bu, başları kolay sonrası. Bu ne be? Bomba gibi bir şey var bizde. Aa, ben de aa adamda mavi punch var. Umut kanka, bir gel. Umut, bir gel. Oğlum, kusmuk yapıyorlar. <laughs> Bir. Ben de kusmak atayım. Umut. Umut gel. Umut, bu kusmuklar bizi yavaşlatıyor. Ben de yapıyorum. <laughs> Umut neredesin? Umut! Gel buraya Umut, sana vuracağım Umut. Umut, benim derecem de mavi, vurmam da mavi. Hadi bakalım.
Umut önce bir bana olsunlar da sonra derim ben seni. Bana olan yok ki daha. Ya öyle ya. Seninkiler bana abone olmuyor bana ne? Benimkiler de benimkiler daha bana abone oluyor. Ben de sana ben de benimkileri söyleme. Lan muz attı bana biri. Oğlum sen öndeydin Umut. Umut kanka bir gel ya, bir şey yapacağım. Bir kere görmeni istiyorum vurmamı. Ne? E, tamam ya. Açarım da çok çok da uzun açma bak. Kendin gör. Bak güzel vuruyor muyum? Umut gel şuradan. Kuş, benim kusmumu. Ya Umut! Gel buraya. Oğlum herkeste mavi punch var. Herkes bana vuruyor. Lan! Bana kusmuk attılar. Kusmuk yavaşlattı beni. Düştüm. Adam bana kusmuk attı. O yüzden. Evet. Kusmuk attığı için elendim. İzlemiyorum Umut. Şaka yapıyorum ya. Nasıl izleyeyim? Herhalde izliyorum. Başka kimi izleyeceğim? Umut bir şey değil mi? Sen bu turda eğlenirsin. Umut bu tur zor. Bu tur zor. Adamlar iyi çıkarsa sen eğlenirsin. Eğlenirsin. <laughs> Umut sana vuracaklar. Şimdi bunların hepsinde vurma var. <laughs> Muz çok işe yarıyor sanki. <laughs> Bana ne Umut? Bir turda hadi hadi bunu saymayız. <laughs> Bende de var. <laughs> Çekin. Hadi gel. Size çekmeyin diyen yok. Umut gelecek mi?
Ee, ha. Adamları mı izliyordun? Ne yapıyordun? Pardon dedin ya. Ha. Sinek cepi mi? Ben kabul ettim onu. Boş ver. Az önce aradım onu. Olmaz dedi. Ne çıkıyor ne çıkıyor, hadi bakalım. Evet, tamam, çok da zor değil. Ben bunu çok da sevmiyorum ama. Umut, sekiz kişi eğlenecek Umut. Dayan Umut. Kusmuk at adamlara. Kusmuk atarak eğlendirdiler beni. Umut'a kusmuk atayım. Enes? Umut. Umut. Enes, gidecek mi acaba sen aramadan? İşin yok. Sus. Enes, atarım bak. Siz. Bak gördün mü, Enes bizden oynamıyor da. Bizden oynamıyor da Brawl Stars oynamak istiyor. Bak bak, görüyor musun? Ne pis adam. Hadi Umut. Ha, Umut elendi değil mi? Görüyorsun, evet. Ne oldu? Aa, eledim adamı eledim. Ay, elenmedi ya. Aa, adam peşine takıldı bomba gibi bir şey. Kusmuk. Ya kusmuk. Lan benim arkama kusmuk takıldı. Ne alaka? Kusmuk. Umut, kusup durma Umut. Evet. Ne oldu? Lan? Oh. Umut. Umut şey e, niye videoyu yeniden açayım? Ya Umut, böyle devam edelim işte, ne olacak? E, bu arada asıl bana da olsunlar, on yedi aboneyim.
Umut, senin derdin. Oğlum, on bir abone fark var aramızda. Kesin onlar da senin şeylerin, biliyor musun? Akrabaların çoğunluğu. Aynen işte sen, sen başta yaptın o akraba işini. Ondan sen önde gidiyorsun şimdi. Yapacağım yapacağım. Sen gör. Ben yapayım da ondan sonra sen gör benim kaç abonem oluyor. Ne iki tane kaldı? İki tane dayım var. Benim bir tane var. Abart. Ama oğlum bende bir tane var. Umut, ben benimkileri söylerim benimkini de söylerken. Ama seninkileri de söylersen. Tamam. Ben de söyleyeceğim. İnşallah bana da abone olurlar. Söylerim. Alt çizgi eksi falan. Umut, Umutcan sıfır dört yazınca bende çıktı. Tamam. Veririm. Oh ya. Memo mu yazıyor onda? Nemo mu yazıyor? Ne yazıyor? Bak bak. Çok iyi oynuyorum ama adamlar hakkımı vermiyor. <laughs> Vurdu bana. Benimki full değil. Bu fullün bir altı. Yani Stumble Guys'ta mı yoksa başka oyundan mı bahsediyor? Ha, oynarız ya. Oğlum, elim kaydı resmen. Elim kaydı diyorum. Adam yan lazer atladı resmen.
Oynayalım da ne oynayalım Umut onu de. Hı? Efendim? Yok, o olmasın da diğer video bir tane bu videoyu bitireyim şimdi. Diğer videoyu speedrun videosu yapalım mı? Yapalım mı? Umut, hani şey var ya, haritalarda en hızlı geçen falan. Yapalım mı? Arkadaşlar, o zaman bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay.